Herkese selamünaleyküm. Arkadaşlar, bu videomuzda da kısaca bir arabada conta yanıklığının nasıl farkına varılır, conta yanık olduğunda ne gibi etkenler ortaya çıkar, kısaca bahsetmek istedim. Şimdi öncelikle eğer arkadaşlar araba soğukken, motor soğukken, yani bizim soğukken ne oluyor? Ayrıyeten de radyatör kapağımızın yedek su deposuna basıncı arkadaşlar buradan kapalı oluyor. Yani termostat da kapalı oluyor. Soğukken motora marş vurulduğunda yedek su kapağı, şu an benim motorum sıcak, o yüzden kapaklar sert, açmak istemiyorum. Motor soğukken bu kapak açılır. Marşa vurulduğunda yedek su kapağından eğer bir bar basıncı, fışkırma gibi etkenler oluyorsa bilin ki sizin contada bir sıkıntı vardır arkadaşlar. Conta olma ihtimali çok yüksektir. Eğer burası motor soğukken köpürüyorsa ve balon yapıyorsa, püskürüyorsa. Çünkü motor basıncı, silindir piston basıncı, yani o silindirin içinde çalışan piston basıncı bu kapakların taşıyabilecek yani çok üstünde bir basınç üretir. Kapakların bar basıncı 1.1 falan ona erişmez. Direkt burada burayı götürür. Conta yanıksa direkt oradan suyu fışkırtır arkadaşlar. Ora birinci ihtimaldir. İkincisi de ayrıca soğukken olsun sıcakken olsun şu üst radyatör üst hortumunu şişirir arkadaşlar. Araçta bir tekleme mutlaka gözükür. Ayrıyeten de yağa su girer. Yani ara sıra da hani kontrol edin diyoruz. O şekilde bir araç ara sıra kontrol edilmesi gerekiyor. Bu yağ çubuğunu çektiğinizde mutlaka yağda bir bozulma, beyazlaşma, kremleşme var ise bilin ki bu aracın motorunda bir sıkıntı var. Yani yağ ile su birbiriyle geziyor demektir. Çok ince bir kılcal durumda olabilir. Araba hararet görmüş olabilir veya başka nedenlerle olabilir. Montaj hatası olabilir. Her şey olabilir. Yani onlara dikkat ediyoruz. Yalnız şu bir gerçektir ki suya yağ ile birbirine girmesinin nedeni yağ soğutucusu olabilir. Ona dikkat ediyoruz arkadaşlar. Yağ soğutucusundan dolayı yağa su karışabilir. O yüzden diğer etkenleri aramamız gerekiyor. Soğukken motora marş vurmamız gerekiyor. Ayrıca de arkadaşlar şöyle bir etken daha var. Bir araçta hani basınç türü 3, bana göre 3 türlüdür.
Arkadaşlar bir silindir yani piston, çalışan piston basıncıdır. Yağ basıncıdır, su basıncıdır. Bu basınçlar eğer birbirine karışmış ise bu arabanın contası yanıktır arkadaşlar. Yani yağ basıncı, sistemde dolaşan bir yağ basıncı vardır ki sistemi yağlasın. Bir de yani silindirin içerisinde, gömleğin içerisinde çalışan bir piston vardır. Onun basıncını tutan silindir üst kapağın arasında <clears throat> silindirler ile üst kapak arasında bir conta vardır. Bu contada silindir piston basıncını tutmaktadır. Bunda bir arıza varsa yine aynı şekil yapılacaktır. Ve su basıncı vardır. Motor basıncından aşağıdır. İlk önce yağın suya karışma özelliği daha fazladır. Su basıncı da eğer bir yerden patlak verdi ise mutlaka yağla su birbirine girmeye başlayacaktır. Yine contayla alakalıdır. Ayrıyeten de araçta olur olmadık hortum patlatma olayları varsa yani farkına varılmayabilir. Hortumlar patlıyorsa, değişiliyor, şişiyorsa, balon yapıyorsa aracın silindir kapağında, contasında bir sıkıntı olabilir arkadaşlar. Bu şekilde belirgin bir özellikler verebilir. Umarım anlatmaya çalışmışımdır, anlaşılmıştır. Kendinize çok iyi bakın. Akla takılan bir şey olursa cevaplandırırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.